Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canım. Başak ve yükselen Başaklar. Mayıs'ın ilk 15 gününü niyet aldım, kapattım canım benim. Neyse halınız, o çıksın falınız diyelim. Hadi siz de niyetinizi tutun bakayım. Gelecek mi Mayıs'ın ilk 15 gününde? Şöyle bakıyorum. Niyetlerin temiz, isteklerin çok temiz, kalbini rahatlatacak bir olay gerçekleşecek. Kuş kalbin üstüne konmuş canım benim. Sana bir kısmet geliyor ki sorma. Maddi anlamda bir kısmet olabilir ya da ruh eşin gelecek olabilir. Kısmet anlamında evlilik yaşayacağın biriyle tanışman olabilir. Çok gönül verdiğin, gönülden sevdiğin bir insanla buluşman gerçekleşecek olabilir. Bir olayının güzel gelmesi seni sevindirmiş ama acaba devamı ne olacak diye düşündüğün bir zaman. Yani devamı şöyle olsa diye hayal kurduğun bir zaman seni bekliyor olabilir. İşin adına olabilir canım benim. Ya da hani bazı işlerim vardır. E harfi çıktı. Ev işi gibi. Böyle bir olay, hani ev alma, satma gibi ya da alım satımlarınızla ilgili bir olayın yarısı çok güzel gelmiş. Yarıdan hani diğer yarısı ne olacak diye düşünüyor olabilirsin. Hani ilk zaman güzel şeyler yaşadım ama şimdi ne olacak diye düşünüyor olabilirsin. Tamamı da çok güzel gerçekleşecek. Dimdik bir ayakta durman var. Sağlıksal yönden bir sıkıntın varsa şifalanacağını diyeceğim. Çünkü çok böyle bir yataktan kalkmış gibisin. Belki yani yataklık bir hasta değilsindir inşallah canım benim, Allah şifanızı versin. Ya baş ağrısı olur, geçmiyor olur, migren olur, işte ne bileyim başka türlü hastalıklarınız olur. Bunların atlatılma süreci kısa sürecek. Uzun süre sen bu hastalıkla mücadele etmiş olsan da ayın 12'si gibi sanki daha rahatlayacağını söyleyebilirim. Hep E harfi çıkmış canım benim. Ayrılık yaşadığın biri varsa, isminde soy isminde E harfi varsa çok kolay şekilde tekrar barışacaksın. Araya bir insan girmiş, görüyor musun şu insanı? İkiye ayırmış bir insanı. Yani burada birinin sözüne kanıp giden bir insan olabilir. Araya birazcık fitne fesat sokan insanlar yüzünden ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Veya işin kariyerin adına bir işin engellenmiş olabilir. Yani bu iş benimdi de başkasına verdiler ya da işte adamla tam anlaşıyorduk böyle oldu dediğin bir olayın yarıda kesilmiş olabilir ama senin biraz beklemen, sabırlı olman, onu söyleyeyim ve dua etmen sana iyi gelecek. Kuşlar, kısmetler birbiri ardına geliyor. Sen bile eğilip kalmışsın, o kadar hızlı geliyorlar ki. Sen bile bu gelen haberlere şaşıracaksın, belki şok olacaksın ama mutluluktan diye söyleyebilirim. Evet, şöyle süzdürelim bakalım.
Bir şeylerin planı yapılıyor gibi. Bir yerlere gitme gibi, tatil gibi olabilir, bir yerleri ziyaret gibi olabilir canım benim. Sanki bu ziyaret amaçlı gittiğin yerde çok güzel bir dua alacaksın ya da senin ettiğin dua kabul olacak. Yolcunun duası kabul olur derler ya, belki öyle bir ortam yaşayacaksın. Bir çocuk tutmuşsun, kucağında seviyorsun, kendi çocuğun olabilir. Çocuk özlemi duyuyorsan çocuk haberi alabilirsin. Veya canım benim mutlu olacağın bir olay gerçekleşebilir. Bir camiye, bir türbeye dua yapıyor gibisin. Bu duan karşılıksız olmaz inşallah. Güzel gelecek sonuçlar var. Mahkemelik bir sürecin varsa, hukuksal yönlü bir sürecin varsa adil olan bir işleyiş geliyor. Bir terazi gelmiş. Terazi kefesi gibi düşünün yani. Eşit gelmiş. Yani ne bir taraf o tarafı kaydırıyor ne bir taraf bu tarafı, dengede gelmiş. Yani olaylarınız artık dengelenecek. Daha dengeli, daha düzenli yaşamaya çalışacaksın. Hızlı hızlı bir şeyleri yetiştiriyorsun. Son zamana bıraktığın şeyler olabilir. Belki bir hani biriyle buluşacaktın, aman ne yapayım hemen zayıflayayım, hemen şunu yapayım diye hızlı hızlı bir şeyler yapma telaşısındasın. Belki de canım benim nişan, düğün gibi bir olaya yetiştirmeye çalıştığın işlerin vardır. Bir de burayı nasıl yorumlayacağım biliyor musunuz? İşleriniz açılacak canım. Hani durgun gidiyor, kimse benden bunu almıyor ya da ben iş bulamıyorum diyorsun ya, peşi peşine, peşi peşine böyle sanki mesela bir yer düşünün. Siparişler peşi peşine gelecek. Yani böyle bir akış gelmiş. Maddi anlamda kendini tamamlaman, feraha erdirmen seni rahatlatacak. Ayrı yere çıkma planım var gibi. Her şeyini almış gidiyorsun. Daha bir özgürleşeceğin, rahat olacağın, hayalini kurduğun ortam gerçekleşecek. Belki ev alma gibi bir olayınız olabilir. Yine bir E harfi, üstünde bir çatı. Bir maymun çıkmış kuyruklu. Sizden bir şeylerinizi almak isteyen bir insan olabilir. Bir hırsızlık olayı olabilir. Aman buna dikkat edin. Yakın çevrenizden biri sizden bir şey almaya çalışıyor. Belki borç verdin gelmedi. Öyle de olabilir. Ama bunları toparlayacağın bir düzen. Ve burada topluca hane halkı toplanmış. Bir iş için konuşuyorlar, görüşüyorlar. Kalbinde sıkıntısı olan bir insan var. Konuşarak sıkıntılarınızı atlatacağınız zaman biraz daha paylaşacaksınız sıkıntılarınızı. Özellikle kalpsel bazı rahatsızlıklarınız olabilir, kalp rahatsızlıkları. Onu söyleyelim. Ama bu hane halkı bir olay yapacak, güzelleşecek. Her şey öyle gelmiş. Ortaklaşa bir işin sonucu güzel gelecek. Evet, sizler için açılımımı yaptım. Sizleri çok seviyorum. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canım.